Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz ajurlu örneğin nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Örneğimiz yapımı oldukça kolay bir model. Ajurlu olmasına rağmen özellikle bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Robalı yelek yaparken robanın alt tarafına çok güzel yakışır. Bunun yanında bayan yelek örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Örneğimiz 10 ilmek ve katlarından oluşuyor. Her bir örnek 10'ar ilmek. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Şimdi ilmeklerimizi atarak örgümüze başlıyoruz. Dediğim gibi 10'ar ilmek ve katları, yani 10, 20, 30, 40 gibi ve yanına artı 2 ilmek. Şimdi ben size iki örnek üzerinden göstermek istiyorum. Yani 20 ilmek, yanına da 2 tane kenar ilmeği artı 22 ilmek olarak örneğimi kuracağım. Bunun için 22 ilmeğimi öncelikle şişime atıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi atalım. Şimdi bakın 22 ilmeğimi şişime attım. Kenara 2 ilmek düz örüyoruz. Bir kenar ilmeği ve yanına bir ilmek daha ördüm. 2 tane düz ilmeğim olmuş oldu kenarda. Şimdi 8 tane ters örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 2 düz ördük, 8 ters ilmek ördük. Şimdi yine 2 ilmek düz örelim ve 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Kenarda kalan 2 ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ilk sıramı bu şekilde tamamladım. 2 düz ördük, 8 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek, 8 ters ilmek ve 2 tane düz ilmek. Bu şekilde ilk sıramızı kuruyoruz. Arka sıraya geçtiğimizde arkada bütün ilmeklerimizi ters olarak örmeye devam edelim. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz ve bir alt sırada yaptığımız işlemi aynısını tekrar ediyoruz. 2 ilmek düz, 8 ilmek ters.
Ters ilmeklerimi örüyorum. Bakın şimdi iki tane düzüm var. Onları da düz ördüm. 8 ilmek ters olarak örmeye devam ediyorum. 2 ilmek düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çevirip bakın bu sıranın sonunda bu şekilde bir görüntümüz oldu. Örgümüzü çevirelim. Arkada bütün ilmekleri ters olarak örelim. Şimdi örgümüzün yine ön yüzündeyiz. Kenardan 2 ilmeğimi düz örüyorum ve bir ilmek attım. Sıradaki 2 ilmeği ikisini birlikte bu şekilde şişime aldım ve düz olarak ördüm. 2 ilmeği toplamış oldum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek düz ördüm. Yine sıradaki 2 ilmeği ikisini birlikte bu sefer ön taraftan batarak düz olarak örelim. Yine ilmeğimi attım. İlmeklerimi topladıktan sonra 2 tane düz ilmeğim var. Onları düz örelim. Hemen yine ilmeğimi attım ve şu haroşalardan ilk ikisini bu şekilde ön taraftan batarak, arka taraftan batarak düz olarak ikisini birlikte ördüm. 4 ilmek düz örüyorum. Ve şimdi buradaki son kalan haroşalarımızı bu sefer ön taraftan batarak düz olarak ördüm. İlmeğimi attım ve 2 tane düz ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Bakın. Şimdi arka tarafa geçip bütün ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Bakın örgümüz bu aşamaya geldi. Kenardaki iki ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Bu attığımız ilmeği ters örüyoruz. 2 ilmek düz, bir ilmek ters. Ve hemen yanına bir ilmek daha attım. Sıradaki iki ilmeği ikisini birlikte düz olarak ördüm. 2 ilmek düz ördüm. Bakın bu şekilde. Şimdi yine bu iki ilmeği ikisini birlikte önden batarak düz olarak ördüm.
Bir ilmek attım buraya. İlmeklerimi topladıktan sonra ve bir önceki sırada attığım ilmeği ters olarak ördüm. 2 ilmek düz. Bu attığımız ilmekleri ters örüyoruz. Bir ilmek attım. 2 ilmeği ikisini düz olarak ördüm. 2 tane düz ilmek ördüm. Ve yine 2 ilmeği ön taraftan batarak ikisini birlikte düz ördüm. İlmeğimi attım ve bir önceki sırada attığımız ilmeği ters ördüm. 2 ilmek düz örüp sıramı tamamladım. Hemen bakalım. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi arkaya geçiyoruz. Arkada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka tarafta bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi yine örgümüzün ön tarafındayız. 2 tane kenar ilmeğini düz olarak ördüm. 1, 2 ilmeği ters ördüm. 2 düz, 2 ters, bir ilmek attım. 2 ilmeği ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Ve yine sıradaki 2 ilmeği ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Hemen ilmeğimi attım yine. Dediğim gibi bu attığımız ilmekleri ters örüyoruz. 2 ilmek düz ördüm. Şu attığımız ilmekleri ters olarak ördüm. 1, 2 ilmek ters ve bir ilmek daha attım. Şimdi bu sıradaki 2 ilmeği ikisini birlikte düz olarak ördüm. Yine 2 ilmeği ikisini birlikte ön taraftan batarak düz olarak ördüm. Bir ilmek attım. Bir önceki sırada attığımız ilmekleri ters olarak ördüm. Kenar ilmeklerimi de düz olarak örüp sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın örneğimiz çıkmaya başladı. Şimdi örgümü çevirdim. Arka tarafta bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi yine örgümüzün ön tarafındayız. Bakın örneğimiz çıkmış durumda. İlk örneğimiz bu sırada bitti. Şimdi ben size yeni örnek nasıl kurulur onu da göstermek istiyorum. Çünkü çoğu arkadaşımız örnek bittiğinde yeni örnek nasıl kurulur orada takılıyor. Tekrar yeni örnek nasıl kurulur onu da görelim. 2 ilmeği düz olarak ördüm. Ve şimdi buraya 8 ilmek ters örüyorum. 1, 8. Yani bu alt sırada yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. 2 ilmek düz, yine 8 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kenardaki 2 ilmeği de düz. Yani buradan tekrar devam etmeye başlıyoruz. Bir sıra daha yapalım. Arkada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın yine örgümüzün ön tarafına geçtik. Kenardan 2 ilmeği düz olarak ördüm. 8 ilmeği ters örüyoruz. Ve 2 ilmeği düz örüyoruz. Yine 8 ilmek ters. 2 ilmek düz ve sıramız tamamlandı. Bakın örgümüz bu şekilde. Şimdi bir sonraki sıraya geldiğimizde eksiltmelerimize başlayacağız ve örgümüz o şekilde devam edecek. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.